Anadolu'nun merkezinde bulunan ve en güzel tabiri benim hoşuma giden bir hoşgörü şehri.
Hoşgörü şehri.
Burada hiç kimse kavga etmez. Burada gürültü patırtı olmaz. Herkesi mutlaka görmeye davet ediyoruz.
Davet ediyoruz. Biz de Ramazan ayını Amasya'da yaşıyoruz.
Bu mübarek Ramazan.
Çok güzel tarifleri izleyicilerimize buluşturuyoruz.
Evet.
Bugün iftar için ne yapacağız?
Bugün iftar için sizlere sevgili ustamız
Sümbül Hatun.
Sümbül Hatun.
Evet.
Sümbül Hatun kim? Sümbül Hatun Sultan Beyazıt'ın eşi. Sarayda kendi elleriyle Sultan Beyazıt'a hazırladığı Sümbül Hatun kebabını bugün ustamız size hazırlayacak.
Ben manisiyle başlayayım.
Manisi de var.
Evet. Sümbül Hatun alır aklı, içinde hayat saklı. Bir dolusa sarımsaklı. Tombiş Murat Usta'nın ellerinden kebabın tadı da farklı, yemesi de farklı diyelim ve başlayalım.
Harikasın Murat Ustam.
Evet.
Malzemeler neler?
Malzemelerimiz Kızılca köyümüzün Şahin kayalarında otlanan kekik yiyen güzel 7 ve 8 aylık kuzularımız topluyoruz. Özellikle ben gidiyorum ve sizlere şöyle but sinirsiz ve yağsız et, özel bir sosu var.
Vay vay vay.
İçerisinde güzel zeytinyağımız var. Has zeytinyağı, sarımsak ve diğerlerini de söylemeyelim.
Sarımsak görüyorum. Kekik görüyorum.
Gördüğünüz kadarıyla kalalım.
Biraz da pul biber, toz biber görüyorum.
Evet, içerisinde onlar da var ve sevgimiz var.
Başka neler var? Onları ben gördüm. <laughs>
Sevgi olmazsa bunlar olmaz diyelim.
Tamam. Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, evet, şu şekilde baharatlarımız, kekik, patlıcan ve tuzumuz. Bunlarla, evet, malzemeler bunlar.
Malzemeleri bunlar. Ocağımız yanıyor.
Ocağımız hazır.
İftara yetişeceğiz bugün inşallah.
İnşallah iftara yetiştireceğiz.
Haydi başlayalım ustam.
Evet. Ben öncelikle şöyle etimi.
Etimizi doğrayarak başlayalım. Evet, ette hiç sinir yok ustam.
Ette kesinlikle sinir yok. Dediğim gibi Şahin, özel yetiştiriyoruz.
Özel yetiştiriyorsunuz bu etleri.
Şahin kayalarında kekik yemeden gelmez bu hayvanlar buraya.
Amasya mutfağı genelde et ağırlıklı bir mutfak.
Evet, tahıl da vardır daha çok. Anadolu'nun tabii bir sürü savaşlardan çıkıyor. O dönemlerde kıtlıklar yaşanıyor. O zaman işte keşke, baklalı dolması, yine köy çöreği falan bakliyatla ilgili öyle tahıl var. Ama dönemin iyi olduğunda da tadını çıkaran bir şehir.
Evet, etimiz doğru. Sosumuz hazır.
Etimiz hazır ve karıştırıp
Marine ediyoruz.
ne ediyoruz? Şöyle. Etimizi sosumuzda yaklaşık 3 gün ya da 4 gün bekletiyoruz.
Oo, hemen işte, sosa geçir.
Hayır.
Pişir olmuyor.
Evet.
Olmaz.
Ben burada bir türkü patlatayım.
Çok güzel olur. Ah, işte bu.
Güzel bir türkü patlatayım.
Hadi ustam.
Dün akşama döndü günüm, bir selam sal sabah olsun.
Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Ta yürekte çağır beni, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzün gülsün diyelim.
Harikasınız, harikasınız ustam, harikasınız. Bu Sümbül Sultan kebabı lezzetli olmaz mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu manzaranın eşliğinde, bu güzel söz eşliğinde.
Evet efendim. Şimdi tek tek taktığımızda teşekkür ederim.
Elinize ağzına sağlık diyorum.
Sağ olun.
Bugün iftarda harika bir şölen bizi bekliyor. Şimdi biz etimizi hazırladık.
Evet, biz şimdi
Ama bunun beklemesi gerekiyor. Biz bunu göstermelik yaptık.
tabii ki pişireceğimiz etimiz bu.
Pişireceğimiz etimiz burada.
4 gün boyunca hazırlanmış, evet, etimiz şu an, evet, evet.
Önceden beklemiş, 4 gün beklemiş. Altında patlıcanı da çok da güzel süslemiş ustam.
Biz bunu patlıcanımızı pişireceğiz ve içerisine Sümbül Hatun'u inşallah çekeceğiz.
O zaman yerleştireceğiz.
Evet.
Hadi o zaman doğru ocağa gidelim.
Keyifli afiyetler olsun diyelim.
İftara yetiştirelim ustam.
Evet, inşallah.
Haydi buyurun alalım etimizi. Doğru ocak başına.
Ocağımıza geldik.
Evet, Sümbül Hatun'u alıp geldik.
Sümbül Hatun kebabımız hazır inşallah. Ve odun közünde pişireceğiz. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Hayırlı iftarlar dilerim.
Haydi başlayalım ustam.
Evet, başlayalım.
Döşeyelim hemen. İftara yetiştirelim.
Evet.
Amasya'dan çok özel lezzetler.
Evet. 10 dakika içinde etimiz hazır.
Patlıcanlar vardı bir de.
Evet.
Patlıcanlar orada közleniyor. Oh.
Patlıcanlarımız pişti.
Vay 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 vay.
Kesinlikle çiğit yoktur içerisinde. Kızılca köyümüzde yetişiyor. Organik. Sosunun içerisine ev tereyağımız, köy tereyağımız, kendi ineklerimiz, kendi hayvanlarımızdan yaptığımız teyzelerimizin, ebelerimizin tereyağı da hazır. Biberlerimiz hazır.
Biberler de közlenmiş. Şöyle gösterelim kameralarımıza güzel.
Evet, biberlerimiz hazır.
Hemen biberleri de çıkardık. Of.
Ve domatesimiz.
Domatesler de közlenmiş.
Evet, közlenmiş.
Vay vay vay.
Sık çevirmemiz gerekiyor. Her tarafın pişmesi için.
Bir taraftan da sunumuna başlıyoruz.
Evet, böyle.
Közlediğimiz domates ve biberle tabağımızı süslüyoruz.
Evet.
Ustam soğan da koymuş. Maydanozla beraber.
Tabii soğanın yeşillik.
Altına lavaş ekmeği.
Evet. Tabii ki bulgur pilavı da eksik olmaz.
Olmaz.
Olmazsa olmazımız.
Közlenmiş patlıcanları nasıl yapıyoruz ustam? Soyacağız mı yoksa direkt mi koyacağız?
İsterlerse soyabilirler.
Tamam.
Ama biz orijinalini bozmadan, evet, bu şekilde tabaklara sunuyoruz.
Bozmayalım. Oo. Çok güzel, çok güzel.
Şu şekilde çizerek karnını yarıyoruz.
Karnını yarıyoruz.
Evet, şu şekilde İçerisine Sümbül Hatun'u döşüyoruz artık.
Oo. Döşeyelim ustam, döşeyelim.
İçerisine erittiğimiz orijinal tereyağımızı, evet, bu şekilde döküyoruz.
Oo, patlıcanın içerisinde tereyağı. Köy tereyağı döküyoruz. Amasya'nın dağlarında, yaylalarında otlayan hayvanların tereyağı.
Evet. Her şeyimiz doğal. Her şeyimiz orijinal.
Her şey doğal. Burası Amasya.
Burası Amasya.
Şehzadeler şehri. Vay vay vay. Etler de pişmelik oldu.
Evet, şu an hazır.
Ezana sayılı dakikalar kala.
Şu an hazır. İnşallah çekeceğiz.
Çekelim ustam, çekelim.
Evet.
Doğru iftar sofrasına gidelim.
Bunlar istedikleri gibi çekebilirler. İsterse içerisine direkt, ama biz böyle orijinali bozmadan bu şekilde yerleştirebiliriz.
Biz böyle koyalım bence. Evet, öyle koyalım. Bozmayalım. Bir patlıcanın içerisinde iki tane şiş, öyle mi?
Evet. Bir patlıcanın içerisine
İki şiş.
bir şiş.
Görüntüsü çok güzel oldu. Ben de hemen bir fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşmak istiyorum. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'da Dünyanın Tadı. Bir de YouTube kanalımız var. O da Esirgenç. Bizi sosyal medyadan takip edin diyorum. Görüntüsü şahane. Birazdan iftarda tadına bakacağız.
Evet.
Tarifini verdik. Yapabiliyorsanız deneyin. Yapamıyorsanız Amasya'ya buyurun diyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diyoruz Amasya'dan.
İnşallah bekleriz.